Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte İntikam ikinci bölüm ile sizlerleyim. Ee, öncelikle videoya geçmeden önce kanala abone olmayı ve like atmayı unutmuyoruz. Ee, bu video neden bu kadar gecikti? Onun hakkında bir hemen bir tık konuşup hemen videoyu çekmeye başlayacağım. Arkadaşlar bu iş gerçekten kolay değil. Hani e, senaryosu, hani bunları denk getirmesi, arabanın geçmesi falan, hani bu oyunda bunu yapmak gerçekten zor ve, ve yani bu gerçekten T R'de ilk, yani bunu bizden başka yapan birisi yok. Bundan sonra birisini görürseniz, biri çal çalarsa malarsa içerik bize aittir. Bunu ilk biz bulduk, biz yaptık. Hani belki farklı oyunlarda yapan olmuştur ama bu oyunda gerçekten ilk biziz. O zaman hiç vakit kaybetmeden videomuza geçelim. Gün, günaydın kardeşim. Günaydın. Günaydın. on beş gündür bu deponun yerini araştırıyoruz. Artık bulduk değil mi? Çok büyük bir çeteler. Bunun farkındayız. Bunlar böyle çok büyük bir çete. Bu çe-, bu çeteyi çökerteceğiz kardeşim. Çökerteceğiz. Gel. Ya be, ya be, benim karnım acıktı ya. Şöyle bir güzel bir dağın tepesinde böyle deniz var, bir ya, bildiğim bir yer var. Böyle güzel bir havada bir simit yiyerek şu depoyu basma planını yapalım. Gel hadi. Özledim be. Cemil gelsene Cemil. Öz, özledim şöyle güzel bir dağ. Orada planımızı yapalım. İntikamımızı alacağız. İntikamımı alacağım. Yemin ettim. Hepsini öldüreceğim. Efendim Cemil. Çok büyük bir çete. Çok büyük bir çete. Onlar büyük bir çete ise. Ya oğlum bu araba niye böyle gidiyor? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun ya? Şu araba üstüne geçti. Onlar büyük bir çete ise ben de Serkan'ım lan. İntikamımızı alacağız. Alacağız. Alacağız kardeşim. Ya gerçekten alacağız intikamımızı.
Alacağız. Alacağız. Gel kardeşim geldik. Abi sen bu yeri nereden biliyorsun? Eskiden buraya Ceren ve Kaan'la beraber gelirdik pazar günleri. Kardeşim eskiden buraya Ceren'le Kaan'la gelirdik. Pazarları huzurluyduk biz ya. Biz biz gerçekten huzurlu bir aileydik ya. Pazarları buraya gelirdik. Kaan, Ceren, ben üçümüz burada. Atlayacağım ben ya. Atlayacağım şuradan ya. Dur kardeşim dur. Neden? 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 Benim yüzümden öldü onlar. Ben kumar oynamasaydım. Gidip kumarhanede o belalı tiplere bulaşmasaydım onlar şu an yaşıyor olacaktı. Kendimi hiçbir zaman affetmeyeceğim. İntikamımı aldıktan sonra da kendimi şuradan aşağı atacağım. Neyse hadi. İşimize bakalım biz. İşimize bakalım kardeşim. Şimdi bu bu depo şurada değil mi? Buradan aşağı ineceğiz. Sağa döneceğiz. Orada büyük bir depo. Bunlar e, gizli işler karıştırıyor değil mi? Tamam. A- ağlamayacağım tamam. Tamam ağlamayacağım hadi. Şimdi bunlar gizli işler karıştırıyor orada. Uyuşturucu, e, silah, milah her şey bu adamların işinden çık çıkıyor zaten. Hepsi. Şimdi biz o depoyu iki kişiyle girip basamayız. Mantıken değil mi? İki, iki kişi gidip de beş yüz kişinin olduğu bir depoya basamazsın yani. Sakin olacağız. Önce bu işin böyle bir görevlisini bulacağız. Çökerte çökerte gideceğiz. Sakin olacağız. Tamam mı kardeşim? Al simit ye. Yok ya benim iştahım yok. Sen ye kanka. Hadi bakalım. Gerisini onlar düş düşünsün. Vaa!
Cemil, işte geldim kardeşim. Bu da benim karakoldaki arkadaşımın bir e, bize ayarladığı polis arabası. Artık bundan böyle bu arabayla da işler yapmaya devam edeceğiz. Hani, hani biz bir yandan da polismiş gibi gözükeceğiz. Anladın mı kardeşim? Bu polis arabası bize gerektiğinde yardımcı olacak. Hadi gel. Gidelim. Hadi gel gidelim. Dur Cemil. Cemil dur. Dur Cemil. Cemil orada kal, ben hemen geleceğim. Kurtarın beni, imdat. Bırak lan kızı. Kimseyi zorla bir yere götüremezsin. Teslim ol polis. Çek lan sağa. Çek sağa. Seni zorla bir yere gö gö götüremezsin. Sağa çek, sağa çek, sağa çek. Çek, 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 sağa çek, sağa çek, sağa çek, sağa çek. Çek sağa. Sağa çek. Şerefsiz. İyi misin bay? Hacım iyi misin? Şerefsiz. Utanmıyor musun lan? Kız istemiyorum diyor lan. İstemiyorum diyor. Bin lan şu araca. Gel bacım. Cemil gel Cemil. Sen hanımefendiyi şu araçla eve şey yap. Ben de bunu alıp karakola götüreyim. Çok teşekkürler. Önemli değil. İsminiz neydi? C Benim ismim Serkan. Sizinki? Sıla. Tanıştığıma memnun oldum. Ee, Cemil sen hanımefendiyi evine bırak. Ben ee, bu şe- şerefsizi götürüp karakola teslim edeceğim. İyi günler ha hanımefendi. Şerefsiz. Ne oldu lan, ne oldu? Artık senin yerin burası. Komiserim, buyurun. Arabada ee, bir kadını kaçırıyordu zorla. Serkan, biz sana yemin ederim Serkan, üç yıldır bu adamı arıyoruz. Allah senden razı olsun. Ne demek komiserim, her zaman. Görüşürüz. İyi günler.
Cemil Cemil eve gitti. Saat geç oldu ya. Şimdi eve gidemem ya. Şu teknede kalayım şurada bir yerde ya. Tekne. Teknede kalacağım ya. Arabayı kilitleyeyim. Eve gitmek. Dönüş akşam. Burada bir teknede kalırım. Şurada bir tekne bulayım. Orada. Orada chat. Şu teknede kalayım. İyi geceler. Kalk lan kalk. Bu teknede ne işin var? Kalk. Durun durun, ne yapıyorsunuz? <clears throat> Ben bu teknenin kaptanıyım. Niye izinsiz girip de te- te- teknede yatıyorsun? Özür dilerim, çok özür dilerim. Dün ge- gece evim çok uzakta olduğu için burada kalayım dedim. Tamam ki gidiyorum. Oo buyurun, hoş geldiniz Sıla Hanım, buyurun. Kahvaltı hazırlarım ben şimdi. Tamam kap kaptanım, biz ge- geçiyoruz. Aa bu bu dünkü beni kurtaran arkadaş. Merhaba Sıla Hanım. Kaptan, sen niye kızdın bu adama? Bir kere o dün akşam benim hayatımı kurtardı. Önemli değil. E, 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 ne demek, yine olsa yine kurtarırım. Serkan, bizle kahvaltı yapmak ister misin? Yok ya, benim işlerim var, arkadaşım bekler. Yok ya, ben gideyim. Arkadaşım bekler. Hadi gel ne olur. İyi tamam. Tamam. Geleyim.
Serkan sen ne iş e, yap yapıyorsun? Ee, ben ben e, benim şu anda bir işim yok. E, şu an belli bir iş yapmıyorum. O zaman ben abime söyleyeyim. Abim sana bir iş hay ayarlar, hem hayatımı kurtaran bir adama iş vermiş olurum ben de. Ödeşmiş oluruz. <laughs> Olur, eğer abin bana e, güzel uygun bir iş ayarlarsa çalışırım ben de. Görüşürüz, her şey için sağ olun, kahvaltı için. Beni arkadaşım bekliyor, benim gitmem lazım. O zaman sen akşam bize gel Serkan, hem abimle tanışmış olursun. Tabii ki olur. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Alo Cemil, ne yapıyorsun? Buradayım kardeşim. Lan senin burada ne işin var? Kızlarla iyi kaynatıyordun ha. Ya Cemil sus, başımıza iş açma. Dün, dünkü kurtar... Bu tekne dünkü kurtardığım kızınmış. Kap kap kaptan geldi bizi azarlıyordu. Kız geldi bizi korudu. O dün beni kurtardı dedi. Kurt, on tesadüfe bak, kurtardığım kızın çıktı lan bu kaldığım tekne. Şehir küçük aga. Neyse gel ya, biz depoya gidecektik. Şuradan araba alak da. Arabayı şu, şuraya park etmiştim, gel. Cemil, Cemil sen bu arabayı nereden buldun oğlum? Cemil son paramızı gidip buna verdim deme. Gerçekten bu arabayı mı aldın? Pes diyorum sana ya. Sana harbi pes diyorum ya. Neyse Allah'tan kız, kız, kız beni akşam evine çağırdı. Beni abisiyle tanıştıracakmış. Oo, Serkan. Ya Cemil boş boş yapma. Benim karım daha yeni öldü. Kimseye aşık olacak durumda değilim. Kız abisiyle tanıştıracak. Abisi bana uygun bir iş verecek. Birisi eve para getirmesi lazım. Silah alacağız, bomba alacağız icabında. Birisinin eve para getirmesi lazım. Kız abisiyle tanıştırsın. Abisi belki bana bir iş ver, verir. Eve para getirin. Hadi şu depoyu bir gözleyelim şimdi. Bakalım o depoda ne yapıyorlar? Ne işler karıştırıyorlar.
Ay pardon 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 pardon. Şu depoyu bir gözleyelim bakalım. Vallahi Cemil tesadüfe bak. Hayır ben dün eve gelmedim. Eve niye gelmedim? Ya şimdi ev yolu uzaktı. De, de, ben dedim şurada bir teknede kalayım dedim. Sağ sağ sabah teknenin kaptanı geldi. Elinde beyz, beyzbol sop, sopası var. Sonra kızlar geldi. İşte o dünkü kurtardığım kız ve arkadaşları kahvaltı yapmaya geldi. İşte hayatımı kurtardı falan deyince kaptan özür diledi. Meğersem tekne Sıla'nınmış. Kardeşim adını da biliyorsun. Bilmeyeyim mi adını? Cem, Cemil boş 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 konuşup beni çıldırtma. Ya zaten araba kullanamıyorum şu an. Elim ayağım birbirine ulaştı. O depoya bastığımız gün geliyor aklıma böyle. Pompalılar, silahlar, Allah. Şu an o depoyu bastığımız gün geliyor aklıma. Şu depoya böyle bir yavaştan gidelim. Bakalım orada ne haltlar karıştırıyorlar. Ulan bu deponun adresini bulmak için otuz gündür uğraşıyoruz lan. Harbi diyorum. otuz gündür uğraşıyoruz. Sonunda bulduk. Buradan da değil mi kardeşim? Bakalım ne haltlar karıştırıyorsunuz. Aha depo orada. Depo orada. Bakalım ne haltlar karıştırıyorsunuz. Kanka nereden gözleyelim? Dur şuradan gözleyelim. Daha iyi gözleriz sanki burada. Aynen. Kanka, kanka dur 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 dur. Orada bir lüks bir araba var. Bir de bir tane kamyon var. Kamyona bir şeyler yüklüyorlar kardeşim, yavaş ol. Lüks bir araba bir de kamyon var. Burada kamyona bir şeyler yüklüyorlar. Biraz ya ya yaklaşmam lazım. Adam gidiyor. Biraz yaklaşmam lazım. Uf, içeride tank falan var lan. Koruyorlar, çok pis koruyorlar burayı oğlum. Manyak koruyorlar. Kamyona bir şeyler yüklüyorlar. Tank falan var lan. Plak, aha kamyon geliyor. Kamyon gidiyor, kamyon gidiyor.
Allah kahretsin, kaçırdık. Kamyonu kaçırdım. Ah, plakasını alamadık. Lüks arabanın plakasını alalım bari ya. Lüks arabanın plakasını alalım. Kamyonunkini al alamadık. Dur, lüks arabanın plakasını alalım. Aha. Aha. Ne yapıyor lan o? Kanka biraz yaklaşmamız lazım. Aldım. Aldım plakasını. P- plakasını aldım. Aldım plakasını. Kaç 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 oğlum kaç. Bunlar çok belalı tipler. Eve gidelim, şu plakayı bir yere yazak. Saat kaç? Saat daha dört. Akşam olmuş. Hava kışın çok erken kararıyor ya. Evet. Şimdi intikam almaya yavaş yavaş başlıyoruz. Deponun yerini bulduk. O lüks arabanın içindeki kim olduğunu araştırıp bulacağız. Bu plaka kimin üstüne kayıtlı. Bulacağız. O depoda kötü işler yapıyorlardı. Hepsini teker teker öğreneceğiz. Bu işin başındaki kim varsa herkesi öldüreceğiz. Karımın, çocuğumun intikamını alacağım. Neyse ya, bizim akşam sekizde Sıla'nın abisiyle bize iş verecekti. Biz gidelim de ona hazırlanayım. Hadi bakayım. Gazamız mübarek olsun. Evet arkadaşlar, İntikam ikinci bölümün sonuna geldik. Ya chat, gerçekten emek var bak, gerçekten. Hani size nasıl anlatayım? Hani mesela bu kız kurtarma olayında e, bir tane arabada kız ve adamın olması gerekiyor. Ve, yani, ve ben yolu kestim bu oyunda. O arabanın gelmesi için bir saat bekledim. Hani bu videoyu çekmek gerçekten üç günümü aldı. Ya bir like atıp abone olmayı çok görmeyin. Umarım beğenmişsinizdir. Hoşça kalın. Bay bay.